İnsan mıdır? Kalpleri kıran, sevgiden yoksun olan, birliği bozan, hakikati görmeyenler insan mıdır? Zevklerinde sınır tanımayan, ağlamayan, ağlatan, kalbinde Allah sevgisi olmayan, güzelliği, mutluluğu hançerleyen insan mıdır? Zalimin zulmüne boyun eğen, küffara yol gösterip yön veren, ateşin odunu olmayı razı iken, uyarıya cevap vermeyen insan mıdır? Bildiği hakikati nefsine ve insanlığa sunmayan, hakikatin önünde aciz bir perde olan, hedefini kaybedip etrafa zarar veren, zarar ziyan nedir bilmeyen insan mıdır? Helal haram bilmeden yiyip yutan, yetimin hakkını kollayıp gözetmeyen, mazlumun ahını lugatından silen, dünyanın her şeyi benimdir diyen insan mıdır? Varlığın gerçeğini unutup unutturan, asliyetini inkar eden, vazifesini terk edip unutan, elde edeceğini zanneden biçare insan mıdır? Sevilmesi gereken gerçek sevgiliyi unutan, geçici sevgiler peşinde ömür tüketen, gaflet uykusundan uyanmayan, zamansız tarumar olan can insan mıdır? Anlayıp yaşayan gönüllere engel olan, önüne engel ve dikenleri seren, hedefi bozup yalancı düzen koyan, hak düzeni engelleyen gafil insan mıdır? Heyecansız kalıp kalp kıran, adaletten yoksun hayat kuran, haksızlık karşısında susan, hakkı olanı bin bir sıkıntıyla bozan insan mıdır? Yağmurun, zamanın, her şeyin gerçek güzelliğine bigane kalan, çölde kalan susuzluk misali çaresiz kalan, nimetin içinde kendini kaybeden, bir bekleyen ruhtan uzak olan insan mıdır?